Ayrıca o dostuyla sohbeti ganimet bilirdi. Nakşibendi Hazretlerinin geçim ve yiyeceklerinin temini kendi ziraatlerindendi. Ekerler, biçerlerdi. Her sene bir miktar arpa ve börülce yetiştirirlerdi. Onların tohumu, tarlası, suyu ve ekimi hususunda tam bir ihtiyat gösterir, titiz davranırlardı. Bu işlerde kendileri de çalışırlar ve helal, halis yiyelim diyerek kendi ektiklerinden yerlerdi. Mübarek Allah dostu çok zaman yemeği kendileri pişirirler ve sofra hizmetinde bizzat gayret gösterirlerdi. Sohbetlerine bölgenin alimleri ve salih kişileri gelirdi ve onun pişirdiği yemekten yerlerdi. Yemek yenirken sofra başında duruş ve kalbin huzuruyla ilgili gaflete düşmemeyle ilgili olarak bazı tavsiyelerde bulunur, bu hususta titizlik gösterirdi. Müritleriyle birlikte ve cemaat halinde yemek yendiği sırada cemaatten biri bir lokmayı gafletle yese, Şeyh Hazretleri derhal onu şefkat ve terbiye yoluyla uyarırdı. Bir lokmayı bile gafletle yemelerine rıza göstermezdi. Talebelerine şöyle buyururlardı: Sofra başındayken kendinizi Allah'ın huzurunda bilin. Onun verdiği nimeti yediğinizi unutmayın. Muhterem Şeyh Hazretleri bir yemek eğer gafletle, öfkeyle yahut da isteksizce pişirilmişse onu kendi yemediği gibi talebelerine de yedirmezdi. Ve bu konuyla ilgili şöyle buyururlardı: Yenecek bir nesne her ne olursa olsun gafletle, öfkeyle veya kerhen meydana getirilmişse o nesne mekruhtur. Onda hayır ve bereket yoktur. Zira ona nefisle şeytan yol bulmuştur. Onu yiyen kimsede mutlaka çirkin bir netice zuhur eder. İşte bundan dolayı bilinçli olarak yapılan ve Allah düşünülerek yenen halis helal taamdan hayır doğar. Bu halkın halis ve salih amel işlemesine engel olan nedenlerin en önemlisi, yemede ve içmede bu söylenenleri dikkate almamalarıdır. Her ne hal olursa olsun bilhassa namazda huşu, hudu ve kısaca kalp huzuruna nail olabilmek ve zevkle, şevkle namaz kılabilmek, helal lokma yemeye ve Allah'ı düşünerek yemek pişirip Hak Teâlâ'nın huzurundaymış gibi yemeye bağlıdır. Vücuduna haram lokma karışmış bir kimse asla namazdan bir neşve duyamaz.
Bahaeddin Nakşibend, daima ileri ufuklara bakmayı ve yükselmeyi öğütleyen bir mana sultanıydı. Gayiplerden bir ses geldi. Bu adam gezdirsin boşluğu ense kökünde ve uçtu tepemden birdenbire dam. Gök devrildi künde üstüne künde. Gece bir hendeye düşercesine birden kucağına düştüm gerçeğin. Sanki erdim çetin bilmecesine hem geçmiş zamanın hem geleceğin. Diz çök ey zorlu nefs, önünde diz çök. Heybem hayat dolu, deste ve yumak. Sen, bütün dalların birleştiği kök. Biricik meselem, sonsuza varmak. Bahaeddin Nakşibendi'nin özelliklerinden birisi de üveysi olmasıdır. Tasavvufta kişinin kendisinden önce vefat etmiş olan herhangi bir şeyhin ruhaniyetinden feyz alarak rabıta kurmasına üveysilik yolu adı verilir. Onun bu unvanı almasının sebebi de kendisinden önce yaşamış bir şeyhe gıyaben ve ruhaniyet yoluyla bağlanmasındandır. Böylelikle Nakşibendi Hazretleri de kendisinden yaklaşık bir asır evvel yaşamış olan Abdülhalik Gücdüvani Hazretlerinin ruhaniyetine intisap edip bağlandı. Bu bağlanma ruhaniyet aleminde ya da sadık bir rüyayla gerçekleşti. Böylece bu buluşmayla tarikat, adab ve erkanını öğrenmekte olduğu bir dönemde Gucduvani Hazretlerinin ruhaniyetinden manen faydalandı. Hocası Hacı Abdülhalik Gücduvani onun yetiştiğini ve piştiğini şu sözleriyle vurguluyordu. Oğlum Bahaeddin, büyük ve eşsiz bir istidada sahipsin. Aleme manevi ışık yakacak olan bu istidat fitilini ateşlemek lazımdır. Allah'ın zikrinden bir nefes olsun gafil olma. Mahlukata halisane hizmet et.